Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dönerci oynayacağız. Süreli bu oyun, hızlı olacağım. Telefonu tutuyorum, ne oluyor be? Ha, tamam. Patates Games. Hayır, teşekkürler canım. Hmm. Azıcık şarkı dinleyeceğim. Döner döner, oh döner. Hoş geldim, bu nefis döner. Başla yine. Yani yine başla. İlk önce dönerlerimizi doğrayalım. Hızlı hızlı. üç dakika verildi. Şurada gösteriyor. Yani sol köşede. Sol üst köşede. Benim sözde yardımcım ol.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bazı dönerleri boş veriyorum. O zaman para vermiyor. Dolu verince para veriyor. Amca al sen. Bak boş vereyim. Şöyle. Bakın para vermiyor. Bunun için doldurmamız lazım. Çok da değil yani, azıcık doldur. İki dakikam kaldı. Bakın dilenci veriyorum. Meyve suyu da veriyorum. Üç kere tıkla. Parasını alıyorum. Dilencileri hiç sevmem. Şöyle yoğurt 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 yoğurt. Yavaş yapıyorum. Görmeniz için.
Ay kardeşim almayın suyuna. Ya bak almıyorum. Benim zamanımda ne diyor? Boş vereceğim. Bir tanesini. Ver. Saniye bitince paralarınızı almak mümkün değil.
انتهى اليوم. The day is over.
Gene bakalım da. Adamlar için hazır. Neyse. Hmm. otuz altı gün kalmış. Bir şey almak istemiyorum. Paramı harcamak istemiyorum. Hmm. Gün alalım. Şöyle şöyle şöyle. Doğra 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 doğra.
Hemen geliyorum.
Lan boş verdim. Boş verdim ablacığım. Şöyle parasını alalım. Sonra şöyle. Bu sefer hızlı oynamaya çalışacağım. Çok hızlı oynuyorum.
Ay abla üzülme hemen ya. Bir sürü de para verdi. Aha dilenci. Dilencileri hiç sevmem. Bak. Ya iki, iki lira varmış ya. Ona da üzülür müsün ya? Dilenci abicim yani. Şöyle al, al, al paraları. Şöyle çık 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 çık. Bir dakikam kaldı bu arada. Şöyle. Bir kutuda meyve suyu. Şöyle toparla toparla. Sümüklü çocuk. Pislik. Pislik sümüklü çocuk. İyi neyse bir tane istiyorsun. Ver. Keşke iki üç tane isteseydin de. Bir sürü para vereydin. Şimdi abi sana bir döneri beleş vereceğim. Yok abiye vermeyeceğim. Abimize vermem beleş döner. Ama ablamıza veririm. <laughs> Boş döner verdim. Hiç görmedi bile. Şöyle. Şöyle bir. Aha dilenci. İster misin canım? Ah. Ya bu ne ya? Sen de dilenci misin? Nesin? Dokuz saniye. Al şu paraları, al şu paraları. Bitti, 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 bitti. Allah'tan para kalmadı.
انتهى اليوم.
Bugün seksen beş lira kazanmışım.
The day is over.
Geçen senenin fiyatları bunlar. Şok'ta Mart ayı boyunca kahvaltılıktan yemeklik malzemelere, atıştırma...
Normalde hiç reklam çıkmıyor. Videodayken reklam çıkıyor. Bu ne be? Ne be? Ne ya? Ne? Ne? Neyse. Yine başlayalım. Anam yoruldum be. Golum gitti. Golum golum. Başladım. üç dakika. Doğru doğru.
Zevkle.
İki döner istiyor ya. Dilenci midir nedir ya? Gerçi doğru dilenci lan. Bir kere tıkla. Bugün bütün videoyu yavaş yavaş bitireceğim. Bir video daha atacağım bugün. Hemen atacağım hatta. Al paraları. Tık. İki dakika kaldı. Şöyle al paraları. Abi al. Şöyle abla. Şunu da vereceğim. Şöyle al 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 al. Göbeğini açmış abi. Ay hadi bir dakika bit. Biter misin? Yoruldum. Oha paramı bakın. İlk bu abi geldi. Ona dönerini veriyorum. Allah şey açmayı unuttum. Bu abi sinirleniyor. Sinirleniyor abi. Bak üzülüyor şu an. Al abi. <laughs> Bir sürü para verdi. Şimdi dönerci. Aman dilenci. Bir tane döner istiyor. Al. Ya üç, üç kuruş için bana neler çektiriyorsunuz ya. Bak dokuz saniyem kaldı. Al meyve suyunu. Ver paraları. Al. Hayır paralarım kaldı orada iki tane.
Olsun.
اليوم.
Olsun. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşekkür ederim. Tabi abone olursanız ve like atarsanız çok teşekkür edeceğim. Dünyanın en iyi insanı olursunuz yani. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Öptüm.